Sizin çok sevdiğiniz bir yarışmacı, eski yarışmacılarımızdan. Mustafa'yı çok seversiniz. Biraz evvel Batuhan'a eşlik etmişti. Bizi kırmayacak, o da bir şarkı hazırladı. Mustafa Bakırhan geliyor alkışlarınızla.
İki damla su.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ağzına sağlık Mustafa'cığım. Ağzına sağlık. Nasıl Bülent Hanım? Siz çok severdiniz Mustafa'yı.
Bu ne zaman vardı? Çocuk on üçte.
iki bin on üçte. Evet.
Gel bakayım suratına, tam göremiyorum. Ben bunu sever miydim?
Çok severdiniz.
Bakayım. Aa, bu çocuk, anladım. Sağ ol canım, hoş geldin. Çok güzel okudun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Helal olsun.
Arka arkaya giderken düşme.
Bestekar da yani.
Selçuk Tekay.
Böyle mi bir Kürdili Hicazkar yapılır ya?
Selçuk Tekay'ın bir bestesi.
Yani olmaz ya.
Teşekkürler.
Olmaz.
Ve Bülent...
Bunu Sayın Hoca önce ben mi okudum, abacı mı okudu?
Abacı okudu.
Abacı okudu, ben sonra okudum. Ama yani ne eser, ne eser Allah.
Sözler de Ünal Narçın. Ünal Narçın'a ait bu güzel sözlerde.
Ah canım, canım, ah maşallah yani.
Bu arada hiç provasız. Değil mi?
<gasps>
Hiç provasız. Biz
Şahane.
Okuyan okuyor işte.
kırmadılar ve evet.
Ama yarışmacı olmamanın vermiş olduğu rahatlık da var, değil mi?
Hoca eline sağlık.
Onu konuştuk Can'la şimdi.
Canım benim. Bütün enstrümanistler ellerinize sağlık. Vallahi helal olsun. İftihar ettim, iftihar.
Mustafa'cığım çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler.
Evet, çok sağ olun.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz Mustafa.
Çok teşekkürler, sağ olun.